Devam edelim isterseniz İsmet.
Devam edelim. Bir kez daha hayırlı olsun yeni göreviniz. Piyasaları konuşalım, usulü bozmayalım. Yeni haftaya gene Yunanistan diyoruz. Yunanistan'la ilgili sorun şimdilik çözülmüş gibi duruyor. Zaten hiçbir zaman o olumsuz senaryo fiyatlamasını da küresel finansal piyasalar yapmadı. Ama şöyle bir bakıyorum ben son gelen yorumlar. Büyük hani piyasayı yöneten traderların yapmış oldukları değerlendirmeler. Soros demiş ki Yunanistan'la anlaşma Avrupa'yı kurtarmaz. Pimco'dan El-Erian da giderek büyüyen bir kar topuna benzetmiş. Sizin yorumunuz nedir?
Bu çok kolay çözülebilecek bir sorun değil. Baktığımızda konuştuğumuz şey Yunanistan'ın kurtarılma planı. Fiilen aslında ortada bir iflas var. Bunun ertelenmesi ya da geçici çözümlerle geçici çözümler bulunması konusu. Baktığımızda bu nasıl yapılıyor? Kamulaştırmayla yapılıyor aslında. Öyle değil mi? Devletler, ülkeler üstü Avrupa Birliği nezdinde kaynak aktarılarak veya IMF gibi kuruluşlardan temin edilen kaynaklarla yüzdürülmeye çalışılıyor. İflas aşamasına gelmiş söz konusu kuruluşlar değil, ülkeler. Dolayısıyla bu düzenin normale dönmesi için önümüzde daha çok yol var. Yıllar sonra tekrar özelleştirme gibi bir süreçten geçip özel sektörün önderliğinde bir piyasadan bahsedeceğiz. Dolayısıyla bunlar tabii ki yangını söndürme amaçlı son derece önemli girişimler. Ancak bugünden yarına Avrupa'da iyileşme sürecinden bahsetmek mümkün değil.
Çok da mümkün olmayacak. Evet.
Hala da evet, dün alınan kararlar, parlamentodan geçmiş olması yeni önlemlerin son derece olumlu gelişmeler. Ama yine de bir takım kurtarma planına ilişkin Avrupa Birliği üye ülkeler nezdinde belki meclis oylamaları yapılması gerekecek. Henüz çok rahat nefes alamayız, izlemeye devam edeceğiz ama gözden çıkarılamayacak kadar da önemli bir konu olduğu için Yunanistan'ın kurtarılacağına ilişkin inanç tam, piyasalar buna inanmak istiyor.
Devam ediyor. Fiyatlama da devam ediyor.
Evet.
Tabii o kadar çok niceliksel genişleme operasyonu, sözel müdahaleler gördük ki yıl çok iyi başladı. Türkiye'ye ciddi bir fon girişi olduğunu biliyoruz. Birazdan bunu da konuşalım ama Türkiye'ye doğrudan yatırım ilgisi de bir yandan devam ediyor. Örneğin BDDK 12 yıl sonra ilk kez bankacılık lisanslı Lübnanlı bir banka olan Bank Audi'ye verdi. Bunu biliyoruz. Biraz bana izin verirseniz bu konuyu da irdelemek istedik biz bugün.
Tabii ki.
Bank Audi 300 milyon dolar sermaye ile Türkiye'de bankacılık yapacak. Lübnan'ın en büyük bankası olan Bank Audi'nin ortakları arasında Deutsche Bank ve Birleşik Arap Emirlikleri Emiri de bulunuyor, hatırlatalım. Ve Bank Audi sermaye açısından da Türkiye'nin 21. en büyük bankası olarak sıralamaya yerleşecek. Bu konuyu konuşmak istiyoruz. Telefon attığımızda Bank Audi'nin baş strateji danışmanı Freddy Baz var. Hello, Mr. Baz, thank you for joining us today.
Merhaba Sayın Baz, çok teşekkürler bize katıldığınız için bugün.
Let's start with your plans. When are you planning to establish your operations in Turkey?
Planlarınızdan başlayalım. Ne zaman operasyonlarınıza başlayacaksınız Türkiye'de?
Are you in talks with Turkish Regulatory Board, BDDK?
Türk düzenleyicilerle denetleme kurulu olan BDDK ile konuştunuz mu acaba?
Hello?
Can you hear me?
Merhaba, beni duyabiliyor musunuz?
No, the voice is very
Low. Can you speak louder, please?
Mr. Baz?
I'm sorry because I'm in Southeast Asia and I cannot hear you very well.
Biraz daha bağırabilirseniz çok sevineceğim. Çünkü şu an uzaktayım biraz.
Hello Mr. Baz.
Hello. Yes.
Sayın Baz.
I can't hear you. Sanırım teknik bir aksaklık yaşıyoruz.
Yeah.
Birazdan tekrar Fedi Baz'a dönelim.
Dönmeye çalışacağız artık.
Evet, sözünü sizi kesmiş olduk ama şöyle bir devam edelim mi şu risk iştahı ve Türkiye'ye giren parayla?
Tabii ki. Tabii ki. Bu sene İMKB'nin senesi olacak diyorduk ve nitekim öyle olmaya da devam edecek. İlk çeyrekte Merkez Bankası'nın sıkı para politikasının sonuçları alınır, enflasyon kontrol altına alınır ve bu da borsa tarafından daha önce fiyatlanır diyorduk. Nitekim Ocak ayında çok hızlı bir gerçekten çıkış sürecine girdik. Geçtiğimiz sene İMKB %21 değer kaybıyla en çok değer kaybeden borsalardan birisiydi. Baktığınızda ülkenin ekonomik durumu olsun, şirketlerimizin özeline ilişkin finansallarına baktığımızda hiçbir sıkıntı olmayışı, TL'nin değer kaybıyla da tabii ki yabancı yatırımcı için fiyatlar son derece girişe fırsat veren ucuz bir hal almış idi. Yurt dışındaki olumlu gelişmelerle ki bu Fed'in faiz artışından 2014'e kadar bahsetmeyecek olması, İtalya, İspanya gibi ülkelerin borçlarını çok kolaylıkla çevirebiliyor olmaları ve Yunanistan'a ilişkin kurtarılacağına ilişkin beklentilerin fiyatlanmasıyla çok öne alınarak Ocak ayında bir rally sürecinden bahsediyor olduk. %23 MSCI Türkiye endeksine baktığımızda dolar bazında %23'lük bir artış var. Ki bu en genel piyasa ortalamasının gelişmekte olan ülkeler ortalamasının çok üzerinde. Türkiye'nin yabancıların cazibe merkezi olarak ön plana çıktığı anlaşılıyor ki beklentiler dahilinde bir şeydi bu. Türk lirasının da sepet bazında %6 değer kazandığını söyleyebiliriz sene başından bugüne. Bu da çekirdek enflasyonda Merkez Bankası'nın olumlu söylemlerini destekler nitelikte bir gelişme. Olumsuz hava koşulları bir tek gıda fiyatları üzerinde belki bir baskı oluşturacak ama enflasyon da kontrol altında olacak, o anlaşılıyor. Dolayısıyla İMKB bugünden sonra beklentiler diye bakıldığında da cazip borsalardan olmaya devam edecek.
Şimdi geçen sene en hızlı düşen borsalar arasındaydık. Bu sene de en hızlı yükselen.
Evet, aynen. Çıkan, evet.
<laughs> Neler değişti yani o arada, hani İMKB'yi bakış farklılaştırdı?
Yüksek beta.
Değişen nedir diye sorulduğunda.
Çok, çok haklısınız. Belki 2010 sonunda Kasım ayını hatırlamak lazım. Hatırlarsanız 71 bin üzerindeki bir endeks seviyesinden bahsediyoruz ve Merkez Bankası'nın politika değişikliğiyle birlikte aslında Türk lirasındaki değer kaybı bir miktar öne alındı. Bu Merkez Bankası'nca da tercih edilmiş bir politikaydı. Ve yabancı yatırımcılar ülkeyi terk etmeye başladı. Borsanın çıkış sürecinden bahsetmek, devamından bahsetmek mümkün değildi. Ve işte Kasım 2011'e gelindiğinde 48 bin seviyelerinde endeksi gördük. Bu merkezin başlattığı bir trend olsa da ardından yılın ikinci yarısında, geçtiğimiz yıl ikinci yarısında tüm borsalara dünya genelinde konjonktür bozulunca Türk borsası daha da fazla bir satış baskısı altında kaldı ve TL'nin çok ciddi bir değer kaybı söz konusu oldu. Baktığınızda gerçekten dolar bazında hisse fiyatları müthiş cazip hale geldi. Çok hızlı düşüş sonrası ve değerleme diye baktığımızda da tabii ki bir taraftan borsanın geçmiş büyük düşüşün bir düzeltmesi yaşanıyor. Ama hisse fiyatları ve değerleme çarpanlar diye baktığımızda doğru mu bu trend? Orada da doğru olduğu anlaşılıyor. Çünkü çarpan olarak İMKB borsası fiyat kazanç oranında 9.3 çarpanla şirketlerimiz işlem görüyor. Bu geçmiş 4 yıl ortalaması 8,5 çarpan. Onun aslında biraz üzerinde. Ancak yine de gelişmekte olan ülke çarpanlarına göre hala %13'lük bir iskontoyu ifade ediyor. Yani kendi ligimizdeki diğer ülkelere göre firmalarımızın fiyat kazanç oranları cazip.
Cazip olmaya devam ediyor gelinen seviyelere rağmen diyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki. Ben bir kez daha sizden izin isteyeceğim. Sanırım şu anda konuğumuz hazır. Bank Aldi'nin baş strateji danışmanı Freddy Baz telefon hattımızda. Hello Mr. Baz, can you hear me?
Merhaba Sayın Baz, beni duyabiliyor musunuz?
Yes.
Okay, thank you for joining us today.
Evet, duyabiliyorum. Çok teşekkürler bize katıldığınız için bugün.
Let's start with your plans for...
Thank you.
Ben teşekkür ederim.
Thanks.
Çok sağ olun.
Let's start with your plans for Turkey.
İsterseniz Türkiye ile ilgili planlarınızdan bahsedelim önce.
When are you planning to establish your operations in Turkey?
Operasyonlarınıza, Türkiye'deki operasyonlarınıza ne zaman başlayacaksınız?
Well, we have got so far an establishment license, as you know, from the BNSA, and we have a very comprehensive implementation plan, which is underway.
Biliyorsunuz, ilk kez bize lisans verildi bu kadar uzun süreden sonra. Çok kapsamlı planlarımız var. Şu anda yolda bunlar, hazırlanma süreçlerinden geçiyorlar.
And so far, I can tell you that we are in line with our preset targets with respect to this implementation plan.
Şu anda bizim kendi hedeflerimizle benzer bir çizgide yapmayı planlıyoruz, uygulamaya koymayı planlıyoruz bu planı ve ilk yürürlüğe konacak işlemin Nisan ayında gerçekleşmesini bekliyoruz.
The selection of our core banking system has been done, with the first implementation expected beginning of April. The hardware selection is completed also, with the delivery expected mid-March.
Ve Mart'ın ortalarında da bununla ilgili ilk adımları atmayı planlıyoruz.
As you may know, we have a temporary head office in Maslak area, which is fully operational for the time being.
Aynı zamanda Maslak bölgesinde operasyonel bir şube de açmayı planlıyoruz.
This location will support the bank startup operations for at least the first 2-3 years.
Burada bankaların operasyonlarıyla ilgili işlemler yapılacak ve ilk 2 yıl burada konuşlanılacak.
And our real estate team from head office has undergone a comprehensive market assessment for Istanbul region, which is completed, and the choice of the first branches, the branches Is under final assessment.
Bizim emlak sektörüyle ilgilenen şubemiz ise daha kapsamlı bir piyasa değerlendirmesi yapacak İstanbul bölgesi için ve bu değerlendirme İlk olarak değerlendirmeye alınacak.
We are currently in the process of incorporating the bank.
Biz şu anda bu planlarımızı bankalarla ve sermaye enjeksiyonuyla desteklemeye çalışıyoruz.
So incorporation and capital injection are expected to be finalized this month. And we are currently also in the process of selecting the CEO, and we are quite advanced at this level.
Önümüzdeki aydan itibaren bunları uygulamaya başlayacağız. Biz aynı zamanda bazı şirketlerin CEO'larıyla da irtibat halindeyiz.
Okay, what will be your focus in Turkey?
Peki sizin odağınız ne olacak Türkiye'de?
Will you start with retail banking or are you going to focus more on small business?
Bankacılık sektörüyle mi ilgileneceksiniz yoksa daha küçük sektörlerle mi?
No, I would rather say that our first target is the commercial/corporate segment.
Hayır. Bizim ilk hedefimiz
So you are right, I mean, this is the SMEs and the corporate segment.
kurumsal sektör. Sizin de söylediğiniz gibi bizim iki segmentimiz var.
This will be our first priority to target the Turkish market.
Bunlardan ilkini Türkiye'de uygulamayı düşünüyoruz. İlkine odaklanmayı düşünüyoruz.
And after we establish our franchise in this segment, we will extend it towards the retail business, where we believe that we have a lot of added value also to bring to the Turkish market.
Ve bundan daha sonra bizim franchise'ımızı oluşturduktan hemen sonra ise toptancılık sektörüne el atmayı düşünüyoruz Türk piyasasında.
Okay, we heard that you are planning to enter the Turkish market with some surprises.
Biz sizin Türk piyasasına bir sürprizle geleceğinizi duyduk.
Can you give us a hint, please?
Bize bir ipucu verebilir misiniz?
Surprises, <laughs> you know, we are traditional
Yes.
Sürprizler mi?
bankers.
Evet, biz aslında
There is no surprise.
No surprises.
geleneksel bir bankayız.
We have no, I mean, we have a lot, you know, we have a lot of expertise, and we have a lot of history and tradition, you know, in banking.
Sürprizimiz olmayacak. Aslında bakarsanız çok büyük uzmanlığımız var bu alanda ve geleneklerimize de bağlıyız biliyorsunuz.
So we have a lot of expertise which we are bringing to the Turkish market, and we believe that the Turkish market is full of opportunities in fields where we can bring a lot of added value.
Biz yalnızca uzman değiliz, aynı zamanda tanınmış bir bankayız. Birçok fırsat sunuyoruz müşterilerimize ve değer katıyoruz piyasaya.
And to be honest, we believe that there is a lot of added value to take for us also from a market like the Turkish market, which is full of.
Bu yüzden Türk piyasasında da etkili olacağımızı düşünüyoruz.
What will be your branch strategy?
Peki stratejileriniz ne olacak?
How many branches are you planning to open and where are you going to focus more?
Ne kadar kolunuz olacak? Nerede açılacaklar? Nerede daha çok odaklanacaksınız?
You know, in the first 1 year or 2 years, our plan is to launch 10 branches
Bildiğiniz gibi ilk olarak ilk yılda, 2 yıl içerisinde bizim planımız 10 şube açmak ve daha çok İstanbul bölgesinde olacak,
in Greater Istanbul. Those will be big, full-fledged commercial branches to service, once again, the SME and the corporate segment.
daha ticari bölgelerde olacak. Bunun amacı hizmeti daha geniş kitlelere aktarabilmek ve biz bundan hemen sonra kendi hedefimize ulaştıktan sonra, ilk ağımızı oluşturduktan sonra daha küçük şubeler açmayı planlıyoruz.
And after we'll reach our full speed throughout this first network, then we will extend it towards the smaller branches servicing the retail segment. So each big full-fledged commercial branch will have a number of small retail satellite branches around, focusing mainly on the retail segment.
Bunların her biri büyük olacak ve ticari banklar olacak. Daha sonra ise daha uydu niteliğinde küçük şubeler açacağız.
But this is the second stage of our
Ama bu şu an ikincil bir plan, ikincil bir
strategy for the market.
Okay, we know that you're in search of a local name for your Turkish operations.
strateji. Biz bildiğimiz kadarıyla Türk operasyonlarınız için yerel bir isim arıyorsunuz.
What will be the name of the bank? Have you decided? Did you set a name as well for the executive board for your Turkish operations?
Bankanın ismi ne olacak? Bir karar verdiniz mi? Sizin yönetim kurulunuz Türkiye'deki operasyonlar için bir isme karar verdi mi?
Yeah, I mean, obviously, I mean, our
Evet.
legal advisors and our implementation team in Turkey have selected a range of acceptable names for us.
Görünen o ki yasal danışmanlarımız ve Türkiye'deki takımımız birkaç isim belirledi, birkaç isim düzenledi bizler için, bizim seçimimize sundu ve şu anda
And as I told you, we are currently in the process of incorporating the bank. And obviously, the bank name issue also will be finalized within this process.
bankalarla görüşmelerimiz sürüyor ve banka isimleriyle ilgili değerlendirmelerimiz sürüyor. Bu konu sonlanacak yakın zamanda ama şu an için şunu söyleyebilirim ki hala belli değil.
But for the time being, you understand that I can't disclose, those information. But hopefully, before the
Okay, Bank
Ama umarım ayın sonuna kadar banka tamamen hazır bir hale gelecek ve her şey açığa
end of the month, the bank will be fully incorporated, and obviously, you will know about all the details.
Bank Audi is entering the Turkish market with $300 million capital.
kavuşacak. Bank Audi Türk piyasasına 300 milyon dolarlık bir sermaye ile geliyor.
Are you planning to increase that number? Are you planning to raise that capital in coming years?
Peki bu rakamı artırmayı düşünüyor musunuz? Bu sermayeyi artırmayı düşünüyor musunuz önümüzdeki yıllarda?
We will inject as much
Bildiğiniz gibi biz
capital as needed by the business in the Turkish market.
elimizden geldiği kadar fazla sermaye ile katılmaya çalıştık bu Türk piyasasına ve biz şuna inanıyoruz ki 300 milyon dolar çok iyi bir seviye, çok iyi bir sermaye seviyesi.
We believe that to start with, $300 million is a good level of capital. It has been requested by BRSA, and we committed immediately because we believe that it's a fair level of capital to start with.
Çünkü bu şekilde BDDK'nın talebi olan seviyeyi karşılayabiliriz.
Now, depending on how quick and how big we will build the business, we will be ready to support the growth in the business to the extent required in terms of capital and whatever else you may need support at the level of infrastructure or at the level of human resources.
Şu anda bizim ne kadar hızlı olacağımız, piyasada ne kadar etkili olacağımız belli değil. Ancak biz destek sağlamaya hazırız ve bu sermayenin gerektirdiği seviyelere, gereken seviyelere altyapı olsun, insan kaynakları olsun, finansal kaynakları olsun geliştirmeye hazırız.
It's not only about financial resources, it's also about technical and human resources. We are fully committed to the Turkish market, and we are willing to ensure as much required
Biz Türk piyasasına kendimizi adamış durumdayız şu anda ve dileğimiz o ki elimizden geldiğince gereken sermayeyi sağlamak ve bu
financial, technical, and human resources for that market.
Mr. Baz, thank you for joining us today.
sektör için gerekenleri sağlamak. Sayın Baz, çok teşekkürler bize katıldığınız için bugün.
Bank Audi'nin baş strateji danışmanı Freddy Baz'la konuştuk. 12 yıl sonra ilk bankacılık lisansını alan Lübnan'ın en büyük bankası. Önce kurumsal, sonra bireysel, sizin de çok yabancı olmadığınız alanlar aslında bunlar.
Evet, doğru. Baktığınızda geçen sene 2011 ilk 11 aylık verileri var elimizde. 12 milyar doların üzerinde bir sermaye, doğrudan sermaye girişi var ki önceki yılın %70 üzerinde bir tutar. Çok ciddi bir artış ifade ediyor. Biliyorsunuz 20 milyar dolarların üzerinde doğrudan sermaye yatırımı vardı Türkiye'ye kriz öncesi yıllarda 2005-2006. Eminim Türkiye gerçekten yabancı yatırımcıların Bu anlamda da cazibe merkezi olmaya devam edecek. Bu bir miktar sadece Türkiye'ye duyulan güvenle alakalı değil, büyük satın almalardan bahsediyoruz. Çok ciddi bir satın alma finansmanı da zorunlu kılan işlemler. Dünyadaki likidite koşulları veya faiz oranları buna şu an belki çok izin vermiyor. Bununla alakalıdır. Ben Türkiye bu anlamda da ciddi sermaye çekecek ülkelerin başında gelecek diye inanıyorum.
Yani bundan işte 5-6 sene öncesine göre dünya <laughs> tersine döndü denilebilir herhalde, değil mi?
Gerçekten.
Özellikle bankacılık, yani Türkiye'de bankaları ortak olan, Türkiye'ye satın alan şimdiki bankalara baktığımızda Avrupa'daki durumlarına gerçekten çok büyük sıkıntılar.
Çok haklısınız. Tabii.
Türkiye'deki bankacılık sektörünün değeri de gerçekten çok ciddi oranda arttı, değerlendi, yükseldi.
Çok haklısınız.
İMKB'nin de aslında lokomotif sektörü değil mi İsmet, bankacılık sektörü? Peki bu sene için beklentilerinizde bir değişiklik var mı?
Şöyle bankacılık sektörü endeksine baktığımızda genelde İMKB üzerinde bahsettiğiniz gibi çok doğru lokomotif sektör. Öyle de olmaya devam edecek. Bankacılık sektörü için beklentiler çok kötü olsa İMKB'deki bir artıştan bahsetmemiz çok doğru olmaz. Ancak bu sene belki her sene kadar onun üzerinde, endeksin ortalamasının üzerinde kalmayabilir. Bankacılık sektörü sağlam olmaya devam ediyor. Yıl sonu verileri BDDK tarafından yakın tarihte açıklandı. %16'nın üzerinde ortalama bir sermaye yeterlilik rasyosuyla çok sağlam yerini korumaya devam ediyor sektör. Ancak bir miktar kar marjlarında daralmadan bahsediyoruz. Bir kar baskısı sınırlı miktarda olacak. Bu da çok doğal. Dünya böylesine sarsılırken, finansal sektörlerde böylesine kırılganlık varken bir miktar bundan etkilenmek çok sıra dışı değil diye düşünüyorum. Onun için beklenti bankalar içinde, Türk bankaları içinde pozitif olmaya devam edecek. Belki geçtiğimiz yıllar kadar yüksek primlerden bahsetmeyeceğiz ama aşağı dönmesi için de hiçbir sebep, temel sebep yok.
60 binin üzerindeyiz. Bu seviyelerden siz hisse alımı önerir misiniz?
Evet. Kontrollü olarak hala ucuz kalmış İMKB 30'a baktığımızda veya İMKB 100'e indiğimizde gerçekten değerlemeleri itibariyle veya geçmiş trendlere bakıldığında çok cazip olan sektörler veya hisseler var. Hisse bazında seçici olmak kaydıyla evet. Çünkü karşısında durulamayacak bir pozitif trend var. Bunlar dönemlerdir baktığınızda. Piyasa çok pozitif bir modda ve trenddeyken ufak tefek negatif gelen haberler, olumsuz gelen haberleri görmezden gelir piyasalar. Öyle bir ruh hali var. Çok yanlış da değil. Çok büyük düşüşün üstüne yaşanan bir düzeltme aslında İMKB için bu. Dolayısıyla 64-65 bine kadar teknik olarak da gidebileceği bir seviye olduğu anlaşılıyor. Hatta yıl sonu diye baktığımızda 70 binli Kasım 2010 seviyelerini olan endeks ulaşılabilir görünüyor. Dolayısıyla yatırımcılarımız hisse bazında dikkatli seçim yapmak koşuluyla bu seviyeden de muhakkak ki katılabilirler. Ya da her zaman konuşuruz, bundan ürken yatırımcılarımız daha garantili fonlar üzerinden de İMKB'nin artışına yönelik strateji geliştiren fonlar üzerinden de iştirak edebilirler. Böylece ana para kayıplarından korunarak İMKB'nin artışına iştirak ederler.
Şimdi az önce İsmet de söyledi. Mesela ünlü yatırımcılar Warren Buffett, George Soros borsa ve emtia diyor ama altını dışarıda bırakarak sanki böyle ham maddeye dayalı emtialara yatırım.
Evet. Evet. Aynen.
Onun dışında devlet tahvilinden uzak durun şeklinde bazı önerileri var.
Evet.
Aynı şey Türkiye için de geçerli mi? Yani Türkiye'den baktığımızda hani borsa getiri anlamında gerçekten hani gelişmekte olan ülkelere para akışı ile birlikte bu senenin hani yıldızlı olabilecek noktada mı?
Hı hı. Kesinlikle bence olabilecek noktada. Bu kurumsal olarak beklentimiz, piyasa genelindeki beklenti veya benim şahsi beklentim, kanaatim de bu yönde. Artı Türkiye borsası da yıldız borsalardan olmaya aday. Çok çeşitli sebeplerle. Dolayısıyla yatırımcılarımızın orta uzun vadeli borsa spekülatif amaçlı tabii ki borsada yatırımcı olan bir kitle de var. İşi daha profesyonelce yapan bir kitle. Ancak uzun vadeli yatırım stratejisiyle borsaya giren yatırımcılar bugünden yarına panik olmamak koşuluyla muhakkak bu seviyelerde de alım fırsatı yakalayabilirler diye düşünüyorum.
Şunu merak ediyorum, yani bu hareketin önündeki en büyük risk sizce ne? Yani tamam, risk iştahının yüksek olması lazım. Biz tamamen dünyaya paralel bir hareket sergiliyoruz. Hem TL tarafında hem de borsa tarafında ama son dönemde Merkez Bankası'nın politikalarının da çok tartışıldığını biliyoruz yurt dışında ve çok belirsizlik yarattı.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Yatırımcı açısından da tedirginlik konularından bir tanesiydi.
Hı hı. Hı hı.
Önümüzdeki döneme baktığınız zaman tamamen bize özel bir takım riskler de var mıdır bu hareketi engelleyici?
Bize özel riskler, cari işlemler biliyorsunuz son derece kritik bir seviyedeydi. İki basamaklı geçtiğimiz bugün açıklanan veriyle de %10.
%10'a yakın herhalde değil mi? Bugün de açıklandı %10.
%10 haklısınız. Ancak içinde bulunduğumuz sene için beklenti %8,3, yani 67 milyar dolarlık bir cari açıktan muhtemelen bahsediyor olacağız. Bunun altındaki temel varsayımlarda ülkenin %3,6 gibi bir büyüme sağlayacak olması. Cari açık bir tehdit değil piyasalar açısından, öyle anlaşılıyor. Enflasyon evet çok önemli bir tehdit olarak çeşitli sebeplerle karşımızdaydı, ancak sıkı para politikasıyla uygulanan biraz değişik bir politika olabilir. Belki piyasaları, piyasa oyuncularını ilk başta alışırken sarstı bu kararlar, ancak şu an bu tedbirlerin sonuçları alınıyor.
Enflasyon için Merkez Bankası da piyasaya yakınlaşan bir tahminini revize etti biliyorsunuz. Ekim'den sonra yılın ilk enflasyon raporuyla %6,5. Bu piyasa ortalama tahminlerine çok yakın bir seviye. Türk lirasının da daha fazla değer kaybetmeyeceği konusunda piyasalarda, oyuncularda, Merkez Bankası da hemfikir. Yabancı yatırımcının bakış açısı kurda ilave bir değer kaybı yaşanacaksa tabii ki bu onlar için değer azalışı demek. Böyle bir beklentileri yok. Çünkü Merkez Bankası çok net olarak tavrını koydu. Belli bir seviyede onun ötesi enflasyon için daha büyük tehdit olacağı ve büyüme üzerinde de baskı yaratacağı için çok net Merkez Bankası'nı gördük. Her türlü önlemi devreye sokarak daha da sıkılaştırmak olsun, dövize doğrudan müdahale veya döviz ihalelerindeki tutarlarla piyasalara çok net bir mesaj verdi. Bu da yatırımcıya gözüküyor ve sonuçlarını alıyor.
Sonuçlarından da memnun gözüküyor Merkez Bankası. Evet.
Dolayısıyla yabancı yatırımcı da ülkeye giriş fırsatı olarak gördü o seviyeyi. Onun ötesinde bir değer kaybı kaygısı yaşamadıklarını gördük. Bugüne kadar baktığımızda Merkez Bankası verilerine göre 700 milyon doların üzerinde hisse senetlerine bir giriş var. Çok büyük bir tutar değil. Belki ülkeden geçtiğimiz yıl çıkan tutar henüz geri gelmedi. Bu da güzel bir şey. Hala yabancıların da gelebileceği bir marj olduğu anlaşılıyor. Onun için ufak tefek düzeltmeler her sağlıklı piyasada yaşanır. Çok hızlı bir çıkış yaşadık. Bir nefes alması piyasaların söz konusu olabilir. Bu da yatırımcıları panik etmemesi lazım. Ana yönümüz yukarı olmaya devam edecek, öyle bekliyoruz.
Ama işte o kağıt seçiminde de çok dikkat etmek gerekiyor.
Tabii ki orada da uzmanına danışmak.
Özellikle daha geride kalan kağıtları da buradan bulup çıkartmak başka bir önemli kriter olacak herhalde.
Evet. Muhakkak, muhakkak.
Evet.
Peki biz bu arada Twitter'da İMKB'yi soruyoruz. Bu hafta ne olur? Siz nasıl bir beklenti? Çok kısa alalım. Bu haftada olumlu tarafta gider mi? Yani Yunanistan'a rağmen, hani oradaki gelişmelere rağmen diye sorayım.
15 Şubat'taki toplantı öncesi ilave bir taahhüt de istendi biliyorsunuz. Nisan'da Yunanistan'daki seçimler var. Seçim sonrası da bu iradenin, siyasi iradenin ülkede devam edeceğine yönelik parti liderlerinden bir taahhüt istendi. Bunun sağlanması koşulu var. Burada bir aksilik yaşanmazsa yönün yukarı olması beklentisi daha...
Yurt dışı iyi olsun, biz de iyi olalım şeklinde.
Evet, aynen öyle. Bizim özelimizde aşağı getirecek bir sebep yok.
<laughs> Evet. Evet. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Kısa vadede yok. Ben çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Kısa bir araya gidiyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Aranın ardından piyasalara bakacağız. Tekrar